Evet, dersimize devam ediyoruz. Bu dersimizde ilk sorumuzu çözüyoruz. Bir A dizisi verilmiş. N artı 1 faktöriyel şeklinde verilmiş. Bize A8 bölü A6 soruluyor. Şimdi A8'i bulalım. 8. terimimiz A8. 8. terim. N yerine 8 yazıyoruz. A8. 8 yazdığımda 8 artı 1 faktöriyel, o da 9 faktöriyel yapıyor. Şimdi 6. terimimizi bulalım. N yerine 6 yazıyoruz. 6. terimimiz A6. N yerine 6 yazdığımızda dizimizde N yerine 6 yazıyoruz. 6 artı 1 faktöriyel, o da 7 faktöriyel oluyor. Bizden istenilen şey A8 bölü A6. A8 yerine 9 faktöriyel yazıyorum. A6 yerine 7 faktöriyel yazıyorum. Buradan da gerekli işlemleri yapacağım. 9 faktöriyel ile 7 faktöriyele kadar düşüreceğim. 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel olarak yazdım. Aşağıya da 7 faktöriyel olarak aynen yazdım. Buradan sadeleştirme yapacağım. 7 faktöriyeller sadeleşecek. Geriye 9 çarpı 8 72 kalacak. Yani cevabımız D seçeneği olacak. İkinci sorumuza bakıyoruz. A dizisi verilmiş. N tek iken n-1 kullanacağım. N tek iken n-1 kullanacağım. N çift iken 2n artı 3'ü kullanacağım. Buna göre diyor ilk 4 terimin toplamını bul diyor. Birinci terimi bulalım.
Birinci terim için A1 yazıyorum. Şimdi n yerine 1 yazdığım için, n tek olduğu için yukarıyı kullanacağım. N eksi 1'i kullanacağım. 1 eksi 1'den 0 çıktım. İkinci terim n yerine 2 gelecek. A2'yi bulacağım. 2 de bir çift sayı. Çift olduğu için n'in çift olduğu durum aşağısı aşağıyı kullanacağım. 2n artı 3. N yerine 2 gelecek. 2 çarpı 2 artı 3. 2 kere 2 4. 3 de topladım. Sonuç 7 yapacak. Üçüncü terim A3'ü bulacağım. N yerine 3 geldim. 3 de tek bir sayı olduğu için n eksi 1'i kullanacağım. 3 eksi 1 n yerine 3 yazıyorum. Sonuç 2 yapıyor. Dördüncü terim A4'ü bulacağım. 4 çift bir sayı. Dolayısıyla aşağıyı kullanacağım. Çift olduğunda aşağıyı, tek olduğunda yukarıyı kullanıyordum. 2n artı 3'ü kullanacağım. N yerine de 4 gelecek. 2 çarpı 4 artı 3. 2 kere 4 8 artı 3 daha 11 yapıyor. Şimdi bu 4 terimin toplamını bulacağım. A1 artı A2 artı A3 artı A4. Toplamını aşağıya yazalım. Birinci terimi 0 buldum. İkinci terimi 7 buldum. Üçüncü terimi 2 buldum. Dördüncü terimi 11 buldum. Bunları topluyorum. 0, 7 daha 7, 2 daha 9, 11 daha 20 yapıyor. Yani cevabımız D seçeneği olmuş oluyor.
Üçüncü sorumuzu çözmeye başlayalım. Dizimiz verilmiş. Dizimiz AN eşittir 2n artı 1 bölü n artı 1 şeklinde verilmiş. Bize A2 ile A4, A3 terimlerin toplamı sorulmuş. O zaman A2 ve A3'ü bulacağım. Yani ikinci terim ve üçüncü terimi bulacağım, toplayacağım. İkinci terimi bulalım. İkinci terim n yerine 2 yazacağım. N2 için A2. Yani ikinci terimi yazıyoruz. N yerine 2 yazıyorum. 2 çarpı 2 artı 1 bölü n yerine 2 yazıyorum. 2 artı 1. Önce çarpmayı yapıyoruz. 2 kere 2 4, 1 daha 5. Paydada ise 2 artı 1'den 3 oluyor. Şimdi üçüncü terimi bulalım. N yerine 3 gelecek. N3 için üçüncü terimimiz A3. 2 çarpı 3 artı 1 bölü 3 artı 1 yazacağız. N yerine 3 geliyor. 2 çarpı 3 artı 1 bölü n yerine 3 yazdık. 3 artı 1 oldu. Önce çarpmayı yapıyoruz. 2 kere 3'ümüz 6, 1 daha 7 yaptı. Paydaya bakıyorum. 3 1 daha 4. Şimdi ikinci ve üçüncü terimi buldum. Bunları toplayacağım. İkinci terimimiz artı üçüncü terimimiz 5 bölü 3 ile 7 bölü 4'ü toplayacağım. Bunların ortak katı 12. 3'ün altına 4. 4'ün altına 3 yazıyorum.
İşlemimizi yapalım. Payı ve paydayı çarpacağım. 4 ile 5'i çarpalım 20 artı payı ve paydayı 3 ile çarpacağım. 3 kere 7 21. Sonra paydalarımız aynı. 4 kere 3'ümüz 12. 3 kere 4'ümüz 12. Paydayı bir defa yazıyoruz. 20, 21 daha 41 bölü 12 oluyor. Cevabımız A seçeneği olmuş oluyor.